Engelli rampamızı yapıyoruz. Şu iki kısım bantlı arkadaşlar. Normal kodumuzu aldık. İpi de ipe uyup gidiyoruz. Ha, İsterseniz direkt bantı koyabilirsiniz. Veyahut da e, bu şekilde bant koyup parça sonra tekrar bant koyabilirsiniz. O sizin elinizin alışkanlığına ve keyfine kalmış. Normal döşeme harcımızı koyuyoruz. E, dişli yapıyoruz ve bazalttan on beş santimlik bazalttan yapıyoruz buraya arkadaşlar. Yani dişli yapmanın hem faydası var hem zararı var. Zararı, hani çok iyi ders çekiyoruz ama ne yaparsanız yapın. Kışın zaten şuraya buz tuttuğu zaman, hani kaymasın diye yapılan bir şey bu. Kışın burada zaten buz tuttuğu zaman yine kayar. Tırnaklı olduğu için. Yani görüntümü artık e, hafiften yağışlı havalarda kaymasın diye bazalt kaymıyor zaten ama insanlar böyle istiyor. Mesela böyle küçük parça ufacık bir kaçak olduğunda buradan aşağıya su gider ve don olduğunda bu ufak parçayı oynatır. O yüzden ben düz yapılması taraftarıyım. Ama tırnaklı da yapmak istiyorsanız, dişli yapmak istiyorsanız bu şekilde yapın arkadaşlar. E, görüntü olarak çok güzel gözüküyor. Bu şekilde koyuyoruz. Taşımızı bakın yaklaştırıyor iyice. Bakın şu üst kısmı sıfır olacak mermerle. Bu alt kısmı iki milim aşağıda olacak arkadaşlar. Alt kısım. <clears throat> Böylece otomatikman bakın diş oluşmuş oluyor.
Bu parçanın işçiliği birazcık zor arkadaşlar. Normal döşemeyi mesela üç yüz liraya yapıyoruz. Ne işin var burada? Bunu en az iki katına yapmanız gerekir, yoksa kurtarmaz. Yani metrekaresi altı yüz lira arkadaşlar. En az yapmanız gereken fiyat. Benim size tavsiyem. Bir de bantlı. Yine aynı şekilde üst kısmı sıfır yapıyoruz. Altı iki milim kadar iniyoruz arkadaşlar. Otomatik olarak diş oluşuyor. Patinatolu bazalt filmli, kolay kolay kaymaz arkadaşlar. Ama her mermer buz tuttuğunda kayar. Dış için ideal mermerlerden birisi. <clears throat> Buna muhakkak cıvık derz dökün.
Önce ondan sonra normal derz çekin. Şu aralara komple cıvık derz dolsun arkadaşlar. Hafiften bakın, dikkat ederseniz bir milim falan açık bırakıyorum ki araya cıvık derz girsin. Yoksa işiniz bir iki sene içinde bozulacaktır. Böyle ömrü biraz daha artar arkadaşlar.
Dayı buradan çıkmak sıkıntı olur mu?
Çıkabilirsiniz. Bak oraya şey koyayım, onun üzerine basıp gidebilirsin, sıkıntı yok. Ben bu şekilde video yapıyorum. Hem de çift taraflı bant çekip öyle video yapacağım arkadaşlar. İki çeşit de göstermek istiyorum. Hangisi kolayınıza giderse onu yapın. Benim için ikisi de kolay.
Verelim kameramızı. Ben diğer binada bu işin bitmiş halini göstereyim size arkadaşlar. Videoyu durduruyorum. Bu hemen yan bina, işimizin bitmiş hali. Dün yaptım burayı. İki gün sürdü burayı yapmak. Dün bitirdim. Bakın şu şekilde oluyor. Patinatolu bazalt ile bu şekilde bantlı araya hapsedip engelli rampası yaptığınızda sonuç bu arkadaşlar. Diğer tarafta aynısı olacak. İzlediğiniz için teşekkür ederim.